Arkadaşlar beni kaçaklarımı falan markete girdik çıktık. Değil mi Efe?
Efendim? Haydi Rüya.
Marketten geldik çıktık. Orası evler arkadaşlar. Efe ile esmeye kalkışma.
Arkadaşlar Rüya'yı izle şimdi.
Efe.
Oh.
Efe biraz orada dolaşalım mı? Düğün var arkadaşlar. Arkadaşlar. Orada benim bir tane arkadaşım oturuyordu. <laughs> Efe ya ismi. <laughs> Efe tamam aradık tamam. O zaman Efe sen de ısı gibi durma. Efe ne karama. Efe telefonum düşer bak.
Oğlum bir şey olmaz ya, korkma.
Size, size soruyorum bak.
Hepsi ekran filtren yok mu var?
Efe var. Efe.
Efendim? Nereye düşmüş lan bu?
Ama Efe ısı gelmez tamam mı?
Tamam.
Ne? Ne oldu Efe? Arkadaşlar şimdi biz
Rüya sen git, biz zaten iki yüz kilometre hızla geleceğimiz için.
tamam. Biz şimdi marketten giyip çıktık. Şimdi eve girecektik ama dolaşacağız. beş on falan dakika.
Oy. Hadi.
Eve gel bir. Efe. Hı? Hı? Bir kere hepimizin.
Tamam sen git, biz geliyoruz. Sen devam et.
Ee, Efe ben de senin yanına geleyim.
Geleceğiz, bekle sen. Sen şöyle geç.
Ne?
İleride geçsin.
Tamam. Geliyorlar arkadaşlar.
İyi mi?
Kaçar bir var.